Mir Solar Enerji, 5200 metrekare kapalı alan, 10.000 metrekare açık alanda yıllık 200 megawatt üretim kapasitesine sahiptir. Tüm kalite süreçlerini bağımsız test laboratuvarlarında kaydeden ve test ettiren firma, sektöre yenilikçi çözümler getirerek müşteri ve paydaşlarıyla güven esasına dayalı işbirlikleri yapmaktadır. Bizler de SolarEX fuarında standında ziyaret ettiğimiz firmayı Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Birol Çabuk'tan dinliyoruz.
Güneş paneli üretimine biz 2017 yılından beri girdik. Ama asıl bizim işimiz endüstriyel çelik 2004 yılında kurduk. O zamandan beri sektördeyiz. Güneş paneli üretimimize 2017 yılından beri devam etmekteyiz.
Firma yüksek teknolojili Endüstri 4.0 üretim hattıyla Sakarya ilinde yerli fotovoltaik modülleri üreterek ülke ekonomisine katma değer sağlamaktadır. Firma ayrıca depolama teknolojileri üzerine çeşitli Ar-Ge ve inovasyon çalışmaları yapmaktadır.
Efendim, fabrika Sakarya'da dedik.
Evet.
Peki bu yenilenebilir enerji sektörün içinde üretimleriniz nasıl? Hangi noktalardasınız?
Bizim makinamız şu anda 2017'de de en son sistemdeydi. Şimdi de yine büyük paneller, daha verimli paneller üreterek en son sistem Endüstri 4.0 olarak üretimimiz devam ediyor.
Önceleri daha çok sanayi tesislerinin tercih ettiği güneş enerji sistemleri, son yıllarda konutlarda ve özellikle elektrikli araçların piyasada yerini almasıyla, ekonomik ve çevreci olmasıyla bu alanda da tercih sebebi olmaktadır.
Şu anda elektrikli araçlar artmaya başladı. TOGG aracımızın çıkmasıyla da bu işe talep arttı ve her geçen gün artmaya devam ediyor.
Devam ediyor.
Elektrikli araç sayısı arttıkça enerjiye olan ihtiyaç da artacak. Şu anda zaten malumunuzdur, dünyanın gündemi gıda ve enerji.
Enerji.
Bu Rusya-Ukrayna krizinden dolayı Avrupa'da ciddi bir enerji krizi oldu. Bu da insanları kendi bireysel çözüm üretmeye itti. Örnek veriyorum, müstakil bir eviniz var.
Evet.
Oraya bir bataryalı sistem, güneş enerjisi kurarak tamamen şebekeden bağımsız kendi ihtiyacınızı karşılayacak bir sistem kurabilirsiniz.
Kurabiliyoruz.
Endüstriyel tesislerde yatırım teşvik desteğinin alınmasıyla birlikte vergi indirimi gibi avantajların da sağlandığı güneş enerji sistemi özellikle bu avantajlarıyla tercih edilmektedir.
Endüstri tesislerde yatırım teşvik belgesi aldığınız takdirde yaptığınız harcamanın yaklaşık %30 tam yıllık bir kısmını vergiden, ödeyeceğiniz vergiden düşebiliyorsunuz.
Süper.
Geçtiğimiz pandemiden önce enerji ihtiyacımızı biz çok daha göz önünde bulunmuyorduk.
Evet.
Yani işçilik giderinin belki yarısından daha azdı.
Evet.
Şu anda ise işçilik maliyetiyle kafa kafaya geldi. Enerji maliyetleri çok arttı ve önümüzdeki günlerde daha artması bekleniyor.
Dünyadaki ve ülkemizdeki gelişmeleri yakından takip ederek şarj istasyonları kurmayı hedefleyen firma, bu alanda da pazarda söz sahibi olmayı hedefliyor.
Kendi şirket araçlarımıza, kullandığımız araçları elektrikli araçlara dönüşümüne başlattık. Bütün araçlarımızı kısa sürede elektrikli araca dönüştürüyoruz. Bu araç yüksek kapasiteli bir araç.
Evet.
Eskiden örnek veriyorum Ankara'dan İstanbul'a gitmek için çok zorlanırdınız. Elektrikli araçla gitmeye zordu.
Evet. Doğru.
Şu anda yol kenarlarında kurulan araç şarj istasyonlarıyla %20'den %80'e yarım saatten daha kısa bir sürede gelebiliyorsunuz. Dolayısıyla yakıt derdini unutmuş oluyorsunuz. Güvenle Türkiye'nin her tarafında gezebileceksiniz.